Herkese merhaba arkadaşlar.
Evim. Yeni evimiz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın benim yeni evim Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz. Öncelikle önceden bir video çekmiştim arkadaşlar ama yanlışlıkla kapattım. Hemen ben de bunu düzeltmeye çalışıyordum arkadaşlar o videoda da.
Abla sen nasıl aldın bu evi?
Alırım.
Hangi ev aldın hem sen?
Bak bu.
Şu mutfaklı olan mı? Hemen.
Sana şimdi gösteririm. Arkadaşlar şimdi dışarı çıkıp size göstereceğim zaten hangi evi aldığımı. Tamam arkadaşlar, oh yerine koydum şimdi onu. Eski evde böyleydi. Gereksiz olan her şeyi arkadaşlar ben şey yaptım.
Sen hangi ev aldın hemen göster hemen. Hemen gösteriyorsun hangi ev.
Hemen çatısından geçelim. Bu ev verdim arkadaşlar.
Bu, bu ev nasıldı ki hatırlamıyorum. Ben bakmamıştım herhalde.
Bak bu ev. Böyle arkadaşlar, böyle küçük bir ev. Gittikçe bunun bir üst modeli, bir üst modeli, bir üst modeli diye gidecek arkadaşlar. Bakın evimde size tanıtayım. Bakın böyle burada şeyim var.
Bir şey söyleyeceğim ab.
Evin evin duvarlarını, her şeyini ben yaptım. Duvarlarını ben yaptım evin arkadaşlar. Üst katı yaptım.
Bir şey söyleyeceğim abla.
Evet. Evet söyle bakalım.
Abla. Sen kattan bahsediyordun.
Göstereceğim onu da. Sen izle bakalım.
İki kat.
Bakın arkadaşlar burada banyomuz var. Burada şeyimiz var. Şu arkada da tuvalet var. Ha. Mumlarımız var orada. Burada küçük bir koridorumuz var arkadaşlar. Bunun her şeyini düzelteceğim. Turn on. Bakın arkadaşlar böyle bir mutfağımız var.
Açsana bir mutfağının.
Mutfağın bir dakika, öncelikle arkadaşlar şuna dokunacağım. Arkadaşlar bu masa yamuk duruyor. Çok gıcık oldum. Yamuk durmasına düzel jungle. Jungle. Arkadaşlar bunu nasıl, ne yapacağım ben bu masayı ya?
Çöpe basarsan ne oluyor?
Çöpe atılıyor.
O yüzden yani artık alınmıyor mu?
Ha arkadaşlar buldum. Ha böyle düzelttim arkadaşlar. Yeter bakın. Şuradaki koridordaki masayı da aynısını yapacağım arkadaşlar. Hemen. Ama onu birazcık daha şöyle yapayım. Evet arkadaşlar bakın hop. Bu biraz zor tabii.
Yaptın.
Bence yaptım abla.
Heh, evet arkadaşlar bakın oradaki de oldu. Burada bakın size kısaca anlatayım.
Üst bir kat.
Burada mutfağım var. Burası koridor şu anda. Koridorda geziyorum. Bir dakika. Bana bir şey oldu. Bana.
Mutfak.
Ölüyorum arkadaşlar.
Değil.
Ölüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Neyse. Bakın şöyle burada bir koridorumuz var. Koridorun yanında böyle güzel bir banyomuz var. İki tane kapısı var banyonun. Burada da mutfağımız var. Bakın böyle mutfak. Arkadaşlar koridordan geçiyorum. Burası evin ana yeri.
Hadi yukarı.
Ve üst katımıza çıkıyoruz arkadaşlar. Üst katta da bir tane böyle kocaman bir oda var. Çam ağacımızın rengini ben yaptım.
Diğer kat hadi diğer kat.
Evet arkadaşlar bakın böyle burası çok güzel.
Allah bana iki kat var demiştin. Di diğer kat nerede?
İki kat bak bu aşağı kat bir, bu üst kat iki.
Aa, ben öyle tahmin etmiştim.
Arkadaşlar. Neyse bakın böyle evim. Ee, şimdi arkadaşlar bayağı düzeltme yapacağım evimde. Bu ne ya? Ben bunun ne olduğunu anlamadım arkadaşlar ama yani şurayı şöyle.
O saat gibi.
Arkadaşlar ben bunu böyle bir ortaya alayım. İşe yaramayanları bir ortaya alayım arkadaşlar. Şimdi evi düzeltiyorum. İyi, bu kadar yeter. Aa, arkadaşlar bakın değiştirebiliyormuşuz. Hemen şöyle güzel bir e, renk yapalım.
Rengi pembe olsun.
Bir sarı olsun.
Hayır pembe.
Bunun rengine uygun bir şey olsun arkadaşlar. Mavi bir renk tonu seçeceğim.
Mavi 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 mavi. En sevdiğim renk mavidir çünkü.
Evet bakın şöyle güzel oldu bence bu mavi. Bu da galiba mum arkadaşlar. Hemen buradakini e, düzelteceğim. Tamam arkadaşlar bakın bu koltuğun da tabii ki birazcık daha yana can böyle.
<clears throat> Abla onu da hemen koltuğun yanına koy. Bence çok şık. O aslında bir yan bası.
Evet arkadaşlar ona benziyor. Onu da zaten koltuğun yanına koyacağım hemen. Çöp ne alaka arkadaşlar? O yüzden bakın burada çöp var.
Bakayım çöp nerede?
Bu çöp.
Oraya mutfağa koy.
Evet aslında tuvalete gidiyor bu.
Tuvalete gitsin.
Tuvaletten mutfağa geçiş yapıyor. Hiç olmadı. E bunu ben nasıl götürdüm az önce? Ha böyle. Tamam.
Çöp orada mı?
Hı.
Çöp tuvalette mi durur?
Şu anda güzel.
Allah'ım yarabbim.
Aslında tuvaletin de bir çöpü var arkadaşlar. O yüzden bunu tam buraya koyacağım. Bakın arkadaşlar benim evim şu anda acayip güzel. Ben gayet beğendim. Bakın her şeyi var. Daha
Abla ben de oynayabilir miyim?
hemen şu kapıları kapatmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi banyo ile uğraşalım. Evet banyo ile uğraşalım arkadaşlar.
Abla ben de oynayabilir miyim?
Yap dediklerini her şeyi yapacağım da ablacığım.
Yok. Bu, bir dakika. Sana demedim onu. Gelsin bu arkadaşlar. Tuvalet de yer değişsin. Üzerimden geçme Jungle. Hadi bakalım. Jungle. Koca şey, ben seni ne yapayım? Küçücük şeyde.
O düştü.
Arkadaşlar aslında bunu böyle düz koysak. Yok yok.
Hayır, bence yanında. E, o zaman ellerini nasıl yıkayacaksın?
Ay, akşam oldu. Hemen arkadaşlar.
Oh.
Ay, taşımak zor oluyor arkadaşlar yani.
Onu çöpün arasına koy. Çöpün yanına yani. Lavabonun yanında olur her şey.
Valla bizim evde arkadaşlar böyle.
Yanlış ama.
Bir dakika Meyra'cığım şu anda.
Ha, bu iyi. Bunu da tuvaletin yanına.
Arkadaşlar bir şey yolumuzdan çekilsin ve çok sinirimi bozdu bu.
Onu da tuvaletin yanına mı koysak?
Banyo. Paralarımızı alsın.
Yok yok.
Arkadaşlar çünkü paramız, paraya ihtiyacım var benim. Biliyorsunuz ki bütün paramı bu eve harcadım.
Evet, onu oraya koyalım.
Petse aman ne ara girdim ben? Duşakabin. İmdat, yardım edin. Ha. Evin içindeymişim, tamam. Evet hemen arkadaşlar tam istediğim gibi bir şey buraya. Ya ben bana bir şey oldu. Tek sorun bu. Bana
Ay, bu arada abla ya. Daha sonra ben de oynayacağım.
Meyra'cığım sen sadece izliyorsun ama.
Ya.
Arkadaşlar. Meyra'cığım. Evet. Ağlamayı kesti Meyruş.
O nasıl öyle oldu abla?
Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar ben bunu çöpe atmaya karar veriyorum. Yok. Jungle ama çöpe de atamam ki bunu. Elim arkadaşlar çöpe doğru gidiyor vallahi. Çöp arkadaşlar artık. Zaten tuvalette de bayağı şeyimiz var. Hemen şöyle geriye geriye yana yana.
Çöp çöp kaç eder? Birazcık komik oldu.
Bakın aslında böyle güzel bir tuvalet de kapının arkasında duruyor bu. O yüzden birazcık yana doğru çekeceğim.
Elimden geldiğince geriye attım. Şöyle bence bu yeterli. Şimdi bunu da şuraya koymayı planlıyorum.
Çöp çok komikti ama ya. Değil mi abla? Abla çöp çok komikti ama değil mi?
Evet Meyra'cığım, nasıl oldu öyle?
<laughs>
Ben de bilmiyorum.
Gülmekten duramıyorum. <laughs> Hmm.
Arkadaşlar sabah akşam sabah.
Sabah oldu.
Bir gün boyunca tuvaleti düzenliyoruz arkadaşlar yani. Ama hak verin bana lütfen yani.
E, abla bir şey söyleyeceğim bu ayda.
Taşınıyoruz şurada.
Yukarı katta bir yatmayı denesene yatak odasında. Merak ettim yatabiliyor musun?
Galiba önü burası.
<laughs>
Arkadaşlar bakacağım önü burama. Evet arkadaşlar önü bura gayet güzel oldu bence. Tuvalet.
Evet.
Tuvalete burada bırakmak istemiyorum aslında ben.
Ah.
Ee, şöyle bir şeyler koymak isterim.
Bir şey al. Bir halı. Halı halı evet halı.
Duvar kağıdı yapacağım.
Duvar kağıdımı ben seçebilir miyim o zaman?
Duvar kağıdımız klasik olmasın. Çünkü bayağı bir şey oldu.
Abla şunu istiyorum ben.
Bir dakika Meyra'cığım, böyle beyazımsı olması lazım.
Ay rengarenk bir de bakabilir miyiz?
Baksın arkadaşlar bu olmadı.
Vay bu bu. Ama ama ya.
Şöyle normal de olabilir aslında ama bunu.
Rengarenk istiyorum ben.
Ama Meyra'cığım her şey senin istediğin gibi olmuyor. Ay arkadaşlar bu kesinlikle olmaz.
Şuna bakabilir miyim?
Bir dakika. Bu bence güzel. Ben sevdim arkadaşlar, bakın.
Bence de. Şu balinaya baksana bak.
Şimdi
Az önce az önce gördüm.
hani
Bak az önce.
burada balina yok Meyra'cığım.
Dur az önce şurada gördüm.
Evet.
Duvar kağıdında gördüm az önce. Bir bakalım nasılmış.
Meyra'cığım bir dakika, zaten işim başımdan aşkın arkadaşlar.
Aa,
Tuvaletimizi yaptık şimdi. Ee, tuvaletimiz bitti arkadaşlar.
of ya. Halı takabiliyor musun? Abla. Evine.
Tuvaletimiz bitti. Bir dakika. Alın.
Abla halı takabiliyor musun? Oy. Aa, halı mı?
Alt rengimizi değiştirebiliyoruz.
Halını, halıyı ben yapabilir miyim?
Bir dakika bir dakika.
Bak mutfağı şu renk olsun.
Şimdi arkadaşlar burası böyleyken buranın böyle beyaz olması hoş olmadı.
Bak mutfak şu renk olsun altı.
Altın Meyra'cığım şimdi sen seçersin ama şu anda koridor yapıyoruz.
Buldum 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 ama.
Bir dakika, şu anda koridor yapıyoruz. Stufla.
Peki o zaman ben buldum koridoru yapıyorsak. Herhalde ama.
Çarp. Bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. yirmi. Ne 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 arkadaşlar, ben ölüyorum. Bu ne, yok yok yok, istemez istemez arkadaşlar. Bunu buraya koydum arkadaşlar ve güzel oldu. Bunu hemen şöyle bir yukarı kata taşımak istiyorum.
Yavaş yavaş gidersen taşırsın. Ama merdivenlerden geçer mi bilmiyorum.
İnşallah diyoruz.
İnşallah geçer.
Arkadaşlar bir ilk önce ben bir şunu çöpe atayım.
Geçsin geçsin geçecek.
Ee, ama daha şu anda buradayız.
Neden attın?
Bence burada koridorda masa olması hiç mantıklı değil. Bu masayı hemen sileceğim.
Ben olsam onu koyardım vallahi.
Şimdi böyle deyince arkadaşlar beni şüphelendiriyor yani. Neyse bu koridoru geçelim. Koridor kolay iş.
Abla ben bu halısını bulmuştum.
Yap bakalım hangisiymiş.
Şu şekil. Şurada bir şekilde vardı.
Normal zaten böyle Meyra'cığım.
O zaman şey olsun.
Yok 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 yok.
Hayır bu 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 bu. Bu evet yesemez.
Arkadaşlar şu anda basamıyorum. Benim tane.
Ben basarım o zaman.
Tamam ben basmadım.
Ya.
İyi, iyi be iyi. Ama on T L'ye gidiyor. Yok çok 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 az paramız kalmış mı şöyle.
Abla.
O yüzden buralardan seçmen lazım.
Tamam buradan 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 seç.
Buradan seç. Ay bu beyaz olmasın.
Ama beyaz değil.
Evet. Evet Meyraş.
Dur ben buldum herhalde.
Meyra'cığım aslında bu kalsın ne olur.
Hayır ben buldum bir tane.
Yok Meyraş bu da olmaz.
Biliyorum biliyorum şaka yaptım.
Yok zaten paramızı boşu yerine boşu boşuna harcamayalım. Bana da bir şey oldu da.
O zaman başka yer yapalım. Abla ben rengini biliyorum.
Şöyle birazcık mavi.
Bir tanesi kırmızı olsun. Sonra bir tanesi açık mavi olsun.
Meyraş hepsi bir renk oluyor. O da beyaz mı? Ne olsun?
Hayır kırmızı. Hayır beyaz karlar yağıyor ya. Hani.
Evet arkadaşlar bu arada kar yağdı bugün de. Gri olsun.
Hayır be hayır beyaz.
Normal her şeyin rengi arkadaşlar gri olsun her şeyin rengi zaten.
Ya ama gri.
Evet gri güzel oldu. Bunun da hemen rengini değiştirelim arkadaşlar.
Ben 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 o zaman o zaman bu sefer ben ben koyuyorum.
Sarı.
Hayır. O zaman bu sefer ben koyuyorum dedim ya mavi. İşte mavi.
Of Meyroş. Her şey mavi sıkıcı oluyor böyle. Ben bir birazcık neşe katmak istiyorum mutfağıma ama.
O zaman yine ben seçeyim.
Sarı. Sarı.
Hayır. Evet.
Yeşil.
Şu.
Yok mu? Aa, buzdolabını yaptık.
<laughs> Evet. Sarı. Gece oldu.
Arkadaşlar bir şey oldu da.
Arkadaşlar aynı mavinin rengini buldum.
Ben rengini koyabilir miyim?
Tamam arkadaşlar. Bu mutfağı ellemek istemiyorum zaten fazla.
Ben de. Ya şunu yok etsene mutfakta. Masanın ne işi var?
Yo olur masa arkadaşlara da soralım.
Öyle değil.
Evet arkadaşlar şu üç birkaç yeri yaptık. Şimdi sıra burası arkadaşlar. Burayı hızlıca yapmak istiyorum. Burayı böyle elimden geldiğince geriye koyuyorum.
Oh, ben çok sıkıldım.
Yine geldi arkadaşlar. Hemen paralarımızı topluyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya yapıyoruz. Arkadaşlar. Evet burası güzel olacak. Tamam arkadaşlar. Burası güzel oldu da bu koltuğun rengi. Arkadaşlar işte bu istediğim şey koltuğun rengi. Şöyle arkadaşlar kırmızı yapmak istiyorum bu sefer de. <laughs> Yok. Kırmızı olmadı. Kırmızı olamıyor arkadaşlar. Kırmızı. Hmm. Mavimsi arkadaşlar ya. Ben bu rengi bulamadım. Aslında turuncu hmm, su bir şey olsun. Bu sefer güzel oldu gibi. Arkadaşlar. Hemen bunu alalım. Geriye geriye yana yana. Jungle. Bunu da arkadaşlar ilk başta istememiştim ama ne olduğunu almayınca çok istedim. Şöyle güzel oldu arkadaşlar. Bu da bence bakın. Ev böyle. Evet şunu da bir çıkartalım. Sürpriz. Bu hiç yakışmadı arkadaşlar. Bunun rengini son olarak mavi yapacağım. Bu renk. Zaten arkadaşlar evin konsepti mavi. Böyle başka bir rengimsi. Ah, bence değişik bir yer. Evet arkadaş. Arkadaşlar buldum. Buradaki masa Meyruş. Meyruş burada dursun diyordum masa ama. Bence oraya şuraya küçük bir çalışma yeri yapmamız lazım.
Hey, seni götürmüyorum. Bunu götürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar. Geç geç geç. Allah'ım geç geç. Bir şey oldu arkadaşlar. Koşa koşa gidiyor. Benim yüzüme bir şey mi? Arkadaşlar hayalet oldum. Zaten önceden de olmuştum da. Pek belli etmiyordum arkadaşlar. Şimdi size korkutmak istemedim. Ana arkadaşlar düzeldim. Hayalet değilim artık ben. Çok mutluyum. Ne oldu bir anda anlamadım arkadaşlar. Tamam size açıkladım. Lanet kalktı. Evet arkadaşlar bakın çalışma yeri. Buraya da bir masa mı koysam acaba? Bence şu anda güzel arkadaşlar. What? Stuff. Aslında arkadaşlar bunu alayım. Bunu bir şöyle kaldırayım. Onun yerine buraya çalışma yeri yaptık ya. Yok arkadaşlar bunu şimdi sileyim. Onu sonra şimdi bunu da silmek istiyorum. Arkadaşlar bu, bu böyle durdu ya. Hiç hoşuma gitmedi bu şu anda. Arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Slick slick. Yok alamıyorum. Fazlaymış bunların hepsinin parası. Parası fazla arkadaşlar. Çok fazla. Küçük bir akvaryum mu? Ne? Ben buna mı paramı harcadım? Yukarı kata yapacağım her şeyi vallahi. Ha, param yerinden geldi. Arkadaşlar şu anda bu aşağı kata paramı biriktirince başka bir videoda yapmaya karar verdim aşağı katımızı. Şimdi üst kata geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bugün her şeyi yapıyoruz. Arkadaşlar hemen şöyle. Güzel oldu da ters oldu. Arkadaşlar iki tane mi oldu? Heh, iki tane yapmışız arkadaşlar. Çalışma yeri. De burası buna yeterli bir alan var mı burada ona? Şunu arkadaşlar şöyle bir getirsek. Bunu için başka yerlerde düşünüyordum zaten. Hemen onu böyle bir getirelim. Ev taşıma yeri. Arkadaşlar ben düşündüm. Kararımı verdim. Bunu arkadaşlar başka bir videoda yapalım. Arkadaşlar zaten alt katın yarısını sizlerle beraber yaptık. Burayı, buranın koltuklarını şenlendirdik. Ben birazcık paramı kazanmam lazım.
Ondan sonra görüşmek üzere. Bay bay. Yakın. Tamam arkadaşlar. Kayıtta değilim sandım arkadaşlar yanlışlıkla. Görünmez yapmışım şeyi. Bay bay.